Tamam. Köşk, para, güç. Zengin bir ailenin soyadıyla sahip olabileceğin ne varsa işte. Hepsini istedin. Aldın da. Nedim'i kullanarak aldın. Peki istediğin her şeyi almışken neden bu kadar nefretle doldun? Neden diyorum sana Ceren? Sana istediklerini Nedim verdi. Neden bu kadar nefret ediyorsun ondan? Ve benden. Tamam. Biz hiçbir zaman annemin hayal ettiği gibi et tırnak olamadık seninle. Hep hırlaştık, anlaşamadık. Ama kardeştik. Biz seninle ne olursa olsun kardeştik. Ne yaptım ben sana? Neden düşman oldun bana? Git. Kocana sor. Sen bu sorunun cevabını merak ediyorsan git bunu o kocana sor. Cemre.
Bak saatlerdir dil döküyorum. Ablanla ne konuştunuz diye bile sormadım. Benim tek derdim senin beni anlaman. Bana da seni anlamam için bir fırsat vermen kızım. Bir şeyler anlatman. Ana kız, içimizde ne varsa dökelim artık. Bilmek istiyorum senin yüreğini, gözünü karartan neydi? Seni bu hale getiren neydi? Bilmek istiyorum. Bileyim de sana bir faydam dokunsun.
Bana burada boş boş anne şefkati yapma. Faydaymış. Sen beni o köşkten sürdükten sonra ne faydasından bahsediyorsun ya?
O köşk sana iyi gelmedi kızım. Hiç iyi gelmedi.
Bana iyi gelmedi, kızına iyi gelir belki.
Ceren lütfen.
Lütfen, lütfen, lütfen. Sen benim biletimi kestin anne. Senin yüzünden buradayım. Hala ne lütfeni diyorsun bana ya?
Ben sana bir fırsat verdim. Hatalarından ders alman için bir fırsat verdim.
Madem benim alacağım bir ders var. O zaman hepiniz sınavdan geçeceksiniz anneciğim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Telefonun kapalı. Hiç hayra alamet değil. Karına ifade veriyorsun demek. Orada olmayı o kadar çok isterdim ki. Yakanı benden nasıl kurtardığını kendi gözlerimle görmek isterdim Cenk. Başarılar dilerim. Çünkü başaramayacaksın.
Kız, kimle konuşuyorsun sen bu saatte?
Dışarı çıkmıştım. Seni arayacaktım ben de. Kiminle konuşacağım ya? Allah Allah.
İyi geceler. Cenk Bey kullanabilecek durumda değildi.
Bu yapmaya çalıştığı şey var ya, ya sana hiçbir şey kazandırmaz. Aksine elinde ne varsa onu da kaybedersin, haberin olsun.
Hmm. Elinde ne var ben bir bakayım o zaman. Mesela
Nedim'le evlenmek zorunda olduğum için bankada param var.
İçine tıkıldığım bir dört duvar var benim. Başka? Başka bakalım. Aa!
Bizim bir bebeğimiz var ya. Doğumdan sonra bir kere bile kucağıma alıp alamayacağımı bilmediğim bir bebeğimiz var bizim. Sen o köşkte karınla cicim aylarını devirirken benim elimde bunlar var sadece. Şimdi eğer ben konuşursam Cenk, ben konuşursam kim kaybedecek?
Ee, hiç konuşmuyorsun.
Ellerim kollarım doluyken konuşamıyorum ben ya.
Hı, öyle. Otur o zaman Damlacığım.
E, daha çanta bakacaktık biz.
Otur dedim Damla. Bir şeyler oluyor, farkındasın değil mi?
Ee, ne gibi? Kriz gibi mi mesela? Ama baksana anne, herkesin eli kolu dolu.
Evde. Damlacığım, evimizde bir şeyler oluyor.
Ee, şöyle bir düşüneyim bakayım ben. Hmm, abim şok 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 evlendi. Tam evlatlıktan reddedilecek, oh paralar miras bana kaldı derken şok yere şok eve geri kabul töreni oldu. Tabii ki karısıyla birlikte. Ha bu arada siz de babamla odaları ayırdınız galiba. Evet. Evet evet bir şeyler oluyor galiba.
Bunların dışında bir şeyler oluyor ve sen çok iyi biliyorsun. Benden çok daha iyi biliyorsun.
<laughs> Ay ben buna gülerim. Ben buna gerçekten gülerim. Benim işim gülmemek. Sistem. Bizim bu Karaçay sistemi.
Sistemine başlattırma şimdi Damla. Ceren'in gönderildiği gün babanın yanındaydım. Telefonu kızım diye açtı. Dinliyorum.
Anlaşıyor muyuz, anlaşmıyor muyuz? Yoksa risk alıp karnımdaki bombayı patlatıyor muyuz? Valla karar senin.
Tam köşke dönmeni sağlayacağım. Ama sayende bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü Cemre'yi kaşıdın. Birazcık oyalayıp zaman kazanmaya ihtiyacım var ama bu işte kolay olmayacak sayende.
Çare Nedim. Karın sana gelip benim hesabımı sorduğunda sen de git ona Nedim'in hesabını sor.
Ne diyorsun sen ya?
Aa, kıskandın mı? Karının Nedim'e karşı hastalıklı olan ilgisini sorgulamak zoruna mı gitti?
Ceren. Ceren yavrum iyi misin?
Ay anne ne oluyor ya?
Banyoda düşmüşsün kızım, niye söylemiyorsun? Bir yerine bir şey oldu mu?
Yani bırak Allah aşkına, sanki çok umrunda senin ya. Gerçi umrundadır senin. Sen torunun için korkmuşsundur. Bir torunun olduğu şimdi aklına geldi çünkü senin. Bu kadar üzüntüye, sinire, strese, dışlanmaya, itilip kakılmaya ne olacak bu kız demedin. Kestin benim cezamı. Şimdi ben banyoda düşünce mi aklına geldi torunun senin?
Yapma kızım, yapma öyle. Kalk da bir bakayım nereni çarptın, doktor ne dedi?
Turp gibiyim anne ben. Hiçbir şeyim yok benim. Hani kötüye bir şey olmaz derler ya. Hah, öyle işte.
Yapma kızım.
Ben bir şey yapmıyorum anne. Ya sen niye buradasın? Gitsene diğer kızının yanına. Doğuma kadar kimsenin umurunda değilim ben zaten. Biz burada babaannemle baş başa düşe kalka takılıyoruz. İyiyim ben dedim, gitmeyeceğim doktora.
Bırak.
Nurten, benim ben Seher. Ben bu gece Ceren'le kalıyorum. Sen, senden rica etsem,
Ay, burada kalacak yer yok. Nerede yatacaksın? Hem Civan ne yapacak koskoca evde tek başına?
senden rica etsem Civan'a bir söyleyiver de. Gelsin babaannesini alsın bir zahmet götürsün.
Karın nerede?
Rahatsız biraz.
Kafadan mı?
Gribal.
Ay tribal olacağına gribal olsun. Dün geceki küfelik mevzusundan sonra. Ee, neyse.
Afiyet olsun Agah Bey.
Sağ ol Nurten. Nurten, bak karısı hastaymış. Dünüre süreye de çorba kaynatsın.
Hah, ben de onu söyleyecektim size. Dünürünüz bu gece öteki kızıyla kalacakmış. İzniniz olursa Civan'ı Neriman'ı almaya göndereceğim.
O niye o? İkisi bir arada kalamıyor muymuş?
Civan evde yalnız kalmasın dedi Seher.
Ay kıyamam. Ee, şey... Hö- hödük ya Civan. Ee, o bakımdan yani. Beceremiyorsa demek yalnız kalmayı. Yazık.
Beş yaşında mıymış Civan Efendi? Yalnız kalamıyormuş.
Güzel soru. Kimseyi bir yere gönderme. Birlikte kalsınlar.
Elleşme Nurten. Gelen gelsin. Seher Hanım öyle istediyse vardır bir bildiği.
Peki.
Size afiyet olsun.
Babam sanki bir Seher Hanım sporlu mu oldu? Evet. Şey, o zaman benden de bir afiyet olsun gelsin size. Anneciğim, kraliçem benim. Babama bir şey çaktırmadın değil mi?
Afiyet olsun canım.
Kime neyi çaktırmıyor musunuz?
Hadi gel biraz bahçe havası alalım seninle. Gel. Şu an bile gözleri üzerimizde. Sakince ve rahat yürü. Sakın başını yukarı kaldırma.
Babama ne oluyor böyle anne?
Bilmiyorum. Yılın sorusu bu tatlım. Ama geç kalınmış bir soru. Çünkü bunun cevabını artık biz değil, baban verecek.
Ya biraz abartmıyor musun sence? Ya bu Ceren mevzu yüzünden sana takık işte. Hepsi bu.
Başımı kumdan kaldırmaya niyetim yok diyorsun. Peki. Sen kumla oynamaya devam et. Babam bir şeylerden şüpheleniyor. Bizden şüpheleniyor. Nedim'in iyileşme ihtimalini bile saklayacak kadar şüpheleniyor. Sakın. Sakın aşırı tepki verme.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nedim iyileşiyor mu?
Bu oğlumun sesi değil yalnız. Korkunun sesi mi bu?
Anne sen ne söylediğinin farkında mısın?
Ne oldu? Korktun mu? Aylardır cengaveri oynuyordun. Şimdi niye korkuyorsun? Sen o kızla bu yüzden evlenmedin mi? Nedim'in iyileşmesine maşa olmak için evlenmedin mi?
Anne.
Evliliğin başımızın üstünde taşıdığımız bir bombaydı. Ben Cemre'den korkuyordum ama şimdi babanın pimi çekildi.
E, e, ne yapacağız peki şimdi?
Merak mı ediyorsun? Evlenirken çok hazırdın her şeye. Ne oldu? Ne değişti? Neler olacağını anlayabilmen için babanın ikinizi birlikte alıp şirkete götürmesi mi gerekiyordu?
En azından inkar etmiyorsun. O şirkette ne gördüysen aklın başına yeni geldi, değil mi? Kaybedeceklerini, başına neler geleceğini, annenin yıllardır ne için mücadele verdiğini yeni anladın.
Yani mesele para değil.
Tabii ki değil. Mesele güç. Mesele yok olmak. Her şeyini. Sadece paranı değil, soyadının sana vaat ettiği her şeyi kaybetmek. Şirketteki hisselerden, cebindeki parandan çok daha fazla. Hep fazlaydı. Ama ben sana bunu anlatamadım. Seninle birlikte bir aile, bir hayat, koskocaman bir hayat kaybedeceğimizi anlatamadım.
Ben hiçbir şey kaybetmek istemiyorum. Ama hiçbir şey eskisi gibi olsun da istemiyorum. O çocuğu hasta ederek kurtulmak istemiyorum ben anne.
Aptal. Artık istesen de çok geç. Görmüyor musun? Elimi kolumu babandan önce sen bağladın. O kızın oyununa gelip evlenerek sen bağladın. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bekleyeceğiz. Babanın Nedim'in iyileşmesini beklediği gibi bekleyeceğiz ve dua edeceğiz. İyileştiğinde geçmişi hatırlamaması için dua edeceğiz. Biz böyle kurbanlık koyun gibi beklerken en azından karının ayağımıza dolaşmasını engelle.
Sen karım merak etme. O bende.
Bak ne güzel yumurta da kırdım sana. Canın başka bir şey çekiyor mu? Söyle bakayım.
İstemiyorum anne. Hiçbir şey yemek istemiyorum.
Kızım sen iki kişilik yiyeceksin, yapma böyle.
Ceza çekerken de iki kişilik, yemek yerken de iki kişilik, öyle mi anne? Ne oluyor ya?
Aa.
Günaydın. Ceren Hanım, bizimle geliyorsunuz.
Aa, nereye? Köşke mi gidiyoruz?
Ne köşkü? Ne oluyor?
Hastaneye. Bebek için kontrole.
Benim doktor kontrolüm haftaya yalnız.
Ceren Hanım, zorluk çıkarmayın.
Ne demek zorluk çıkarmayın? Kız doktor kontrolüm haftaya diyor. Duymadınız mı?
Büyütecek bir şey yok. Lütfen sakin olun. Sadece bir doktor kontrolü.
Öyle saçma şey olur mu? Böyle kafaya göre kontrol mü olur? Bizim niye haberimiz yok?
Bir dakika, bir dakika. Tamam, ben doktorumu arayayım, haber vereyim en iyisi.
Ara. Şenol Bey.
Şenol Bey, telefonumu alabilir miyim lütfen?
Ceren Hanım, lütfen gidelim. Buyurun.
Doktor hanım.
Ben bebeğimin cinsiyetini haftaya öğreneceğim diyorum. Benim yaptıracağım test mes yok diyorum sana. Yani niye anlamıyorsunuz beni?
Sakin olun lütfen. Siz biraz istirahat edin. Ben hastamızı içeriye alayım muayene.
Ben istirahat falan edemem. Ben de gireceğim içeri.
Bu mümkün değil hanımefendi. Lütfen. Rica ediyorum siz oturun. Sadece beş dakika sürecek.
Tamam. Tamam anne ya. Beş dakika sürecekmiş.
Ne ama ne? Ne beş dakika sürecek?
Ben, ben bu iğneyi biliyorum. Ben sizin ne yapacağınızı biliyorum.